Narin Güran cinayeti de çözülemeyen cinayetlerden biri olabilir. Yani kendinizi buna alıştırabilirsiniz. İlla burada bir katil ismi zikredilsin istiyor halk. Ama yetkililer de kesinlikle bir katilden bahsetmek istemiyorlar. Yani mümkünse katilden bahsetmeyelim diyorlar. Peki katilden bahsetmeyelim. Olaydan bahsetmeyelim. Şimdi ailenin oradaki durumu, işte gücü, bu yüzden işte gay ilişki denilmesin, okey. Aileyle amca ile anne arasında bir şey var denilmesin. O denilmesin, bu denilmesin. Peki ne oldu? Peki Narin'e ne olmuş olabilir? Ne yaşamış olabilir Narin Güran? Şimdi buradaki kız çocuğunun yüzü hafızalara kazındı. Ama düşündüklerinden biraz farklı şekilde. Burada Narin Güran deyince insanlar bir tuhaf hisse daha kapılmaya başladılar. Bir cinayetin üzeri, bir kız çocuğunun ölümünün üzeri örtülmeye mi çalışılıyor? Çifte Kaçırılma diye bir belgesel seyrettim. Bu hafta uykumun arasında izlediğim iki tane belgesel var. Çok sormuşsunuz, onu da hemen söyleyeyim. Ben bugün sabah evden çıkmadan önce bir belgesel seyrediyordum. 6 şizofrenik kardeş. 12 çocuğu mu ne var? Kadının 6 tanesi şizofren. Çoğunluk erkek çocuğu, 2 tane kızı var. Geri kalan hepsi erkek. 6'sı da şizofren. Şimdi nerede diye sormuşlar. Blue TV'de. İzlediğim diğer belgesel de Blue TV'deydi. Bakın. Çifte Kaçırılma diye bir belgesel var. Onu seyrettim. Şimdi biri 8 yaşlarında, biri 12 yaşlarında iki kız bisiklete binerken Amerika'da kayboluyorlar, kaçırılıyorlar. İşte sonra bisikletleri bulunuyor gölette, çantaları bulunuyor falan. Neyse. Ama orada çok büyük bir hata yaptıklarını kabul ediyorlar. Kaybın yaklaşık ikinci haftasında ya da üçüncü haftasına kadar ailelerden şüphelenmiyorlar ve aile araştırılmıyor. Oysa ki aile içerisinde de madde bağımlılığı, işte boşanmış anne baba, sorun yaşayan ebeveynler falan var. Bunlar da kuzenler, yani teyze kızı bu iki kız. İki kız da kaçırılıyor. İşte aylar sonra cesetleri bulunuyor falan. Soruşturma hala devam ediyor. Neredeyse 8-9 sene olmuş. Soruşturma hala devam ediyor. Cinayet çözülememiş. Şimdi diyor ki orada söyleyen uzman bir dedektifin söylemini sizle paylaşmak istiyorum. Narin Güran'a da yorumlayabilirsiniz. Ama dualarımız tabii ki böyle olmaması yönünde. Diyor ki çözülemeyen cinayet var mı? Elbette ki var. Peki diyor, cinayet neden çözülemez? Cinayet ne kadar profesyonel işlenirse işlensin, eğer profesyonel bir ekip tarafından ele alınmazsa çözülmez. Şimdi biz bu sözü o Kıdemli dedektifin sözünü buraya uygulayabilir miyiz? Bence uygulayabiliriz. Arkadaşlar, bir köy, bir aile, bir Güran ailesi ve Kaya ailesi. Bunu burada unutmamak lazım. Annenin söylemlerini unutmayalım. Anne o gün evde sadece Hediye Güran vardı demiyor. Laf arasında kız kardeşinin de yanında olduğunu söylüyor. Artık Fatma Kaya mı adı, Hatice Kaya mı? Neyse işte bilmiyorum. Kız kardeşi de Narin'in teyzesinin de o gün evde olduğunu söylüyor. Kaya ailesi ve Güran ailesi bütün güçlerini birleştirip akıl fikir alışverişi yaparak bütün güçlerini birleştirip bu cinayetin çözülmemesi için uğraşırken jandarmanın en büyük kozu eline vermişti aslında. Neden? Çünkü normalde aile fertleri bir olayın, bir kaybın, bir cinayetin çözülmesi için muazzam bir çaba gösterirler. Ama bu aile en başından beri çocukları kaybolduğu gün babasının "Aa çok sıkıldım ihbarlardan" deyip telefonu kapatması. İşte ailenin jandarmanın konuştuklarını, gizli konuştuklarını dinlemeye kalkması. Yaklaşık 7 kere aile toplantısı yapmaları ve bu toplantıların dinlenmemesi için ortam dinlenmesi yapılıyorsa diye müzik sesi açmaları. Bu aile fertlerinden hem de o köyün muhtarı olan hem de Narin Güran'ın öz amcası olan kişinin tavır ve davranışlarının ilk günden beri şüpheli olması durumundan bile şüphelenmemeleri. Kusursuz cinayet yoktur. Kusurlu olay yeri inceleme ve araştırma vardır. İşte burada o kıdemli dedektifin kendilerinin yaptığı hataları yıllar sonra, 8 sene sonra, 9 sene sonra bir belgesel programı, bir bilmiyorum neyin, HBO'nun mu şimdi hatırlayamayacağım. Bir yapım firmasına, kanalına çıkıp da diyorsa ki biz bu cinayeti çözemedik ama bu cinayet çok profesyonel işlendiği için değil. Biz hata yaptığımız için bu cinayeti çözemedik. Çözülemeyen cinayet var mıdır? Vardır elbet çözülemeyen cinayet. Narin Güran'ın cinayeti çözülemeyen bir cinayet olarak kalabilir. Bunun sebebi Güran ailesinin ve Kaya ailesinin inanılmaz IQ'su ve zekası değil. Orada ilk günden beri aileden şüphelenilmesi, şüphelenilmemesi ve ısrarla aileyi görgü, bilgi şahidi olarak ciddiye almaları. Şimdi gelelim duruma. Arkadaşlar, önemli olan durum şu. Narin Güran cinayeti de çözülemeyen cinayetlerden birisi olabilir. Muazzam bir otopsi yapılmış olabilir.
Çok iyi deliller toplanmış olabilir. Ama bu kızın suyun altında bulunduğu zaman göz önünde bulundurularak bu delillerin karartılmış olması ya da birileriyle eşleşmemiş olması ihtimali de var. Bir canlı yayınımda defaatle bahsetmiştim ki bas bas bağırdığımı hatırlıyorum o canlı yayında. Son canlı yayınlarımdan biriydi. İlk son 3'ten biriydi. Demiştim ki neden çamaşır makineleri incelenmiyor, gider boruları incelenmiyor, niçin kirli sepetleri incelenmiyor demiştim. Orada bir bavuldan bahsediyor anne Didem Aslan Yılmaz'ın programında, diyor ki Enes'in kıyafetlerini bavula koydum götürdüm bavulla getirdim. Aman Allah'ım. Ortada battaniye falan olduğunu da düşünmüyorum. Çok fazla halı, battaniye, koltuk kılıfı yıkanmış ve yok edilmiş. Yerler çamaşır suyuyla temizlenmiş. İlk gün daha eğer o ev liminol incelenmiş olsaydı ve ona en yakın ev olan Nevzat Bahtiyar'ın evi liminol incelenmiş olsaydı bugün bunları konuşmuyor olacaktık. Geri kalan her şey saçma sapan teferruat. Onu amca mı dedi, dayı mı dedi, yenge mi geldi, bilmem kim mi gitti gibi saçma sapan detaylarda boğulmak yerine jandarma ya da emniyet güçleri ilk gün aile evinde liminol inceleme yapsaydı, yok benim kazanım bozuk, yok benim makinem iyi yıkamıyor, hediyeye götürdüm dedikleri hediyenin evi de aransaydı. Zaten olması gerektiği gibi onlara en yakın komşu olan Nevzat Bahtiyar'ın evi de liminol incelemeyle aranmış olsaydı. Bugün biz burada ay Salim Güran şunun akrabası mıymış, bilmem kimle görüşüyor muymuş, bunlarla düşüp kalkıyor muymuş şeklinde yorumları konuşmazdık. Zaten bunların konuşuluyor olması beni artı rahatsız ediyor. Çünkü olaydan uzaklaşacak o kadar çok kol var ki bunlardan herhangi birine saparken biz Nevzat Bahtiyar'ın aileye en yakın ev olduğu gerçeğini bile konuşmamışız. Bugün geldiğimiz noktada son 3 canlı yayında bahsettiğim artı 2 kişi olayı da konuşuluyor. Artı 2 kişi kim? Enes'in yanındaki artı 2 kişiyle Nevzat Bahtiyar'ın yanındaki artı 2 kişi aynı kişi mi? Yani siz bu çocuğa ne yaptınız? Burada herhangi bir şekilde sapkın bir durum söz konusu mu? Eğer sapkın bir durum söz konusuysa bu Narin'in bedeniyle ilgili mi? Yoksa diğer kardeşlerin bedeniyle ilgili mi? Yoksa bu tamamen iki kardeşin birbirine olan kavgası ve orantısız gücüyle oluşmuş bir akran zorbalığının sonucunda bu çocuk kendi evinde darp edildi ve öldürüldü mü? Bu mu yani?
Çünkü bu yaşlardaki çocukların öldürülüş şekilleriyle ilgili açıkça bazı netlikler var. Kafa darbesi, kafa travması ve ağza bası uygulanarak öldürülmesi. Şimdi 8 yaş çocuklarının nasıl öldürüldüğüyle ilgili bir araştırma 8 ve 12 yaş arası. Mesela beşik ölümleri var ya, bunlardan bahsetmiştim geçenlerde, hatırladınız mı bilmiyorum. Al basması falan deniliyor demiştim. Doğu'da görev yapmış bir doktor arkadaşımızla konuştum demiştim. Bilmiyorum hangi canlı yayında hatırlarsanız işte. Orada bahsetmişti. İstatistiklerden bahsetmişti. Demişti ki bu doktor arkadaşımız, şimdi çocukların yeni doğan bölümünden 2 yaşına kadar beşik ölümleri gerçekleşiyor. Bunlar işte beşikte ölmek ne demek işte? Zaten henüz ağzında yeni yeni dişleri var ya da yokken ağza bası uygulanarak öldürülüyor bu çocuklar. Beşik ölümü deniliyor, al basması deniliyor, cin aldı deniliyor, o oluyor, bu deniliyor. Neyse. Sonrasında 2 yaştan sonra travmayla ölüm gerçekleşmeye başlıyor işte. Ben bunları konuşmak çok zor ama hani alıyor yere vuruyor. Kafasına sert bir cisimle vuruyor. Darp ederek iç kanamasına sebep oluyor, öldürüyor. Sonra yine belli bir yaştan sonra tekrar ağzı kapatılarak öldürülmeye başlıyor. İstatistiklerden bahsediyorum. Neden? Neden tekrar ağzı kapatılıyor? Konuşmaması istendiği için kapatılıyor. Ya da bağırmaması istendiği için ağzı kapatılıyor. Konuşma işte artık ne derler, özelliğine kavuşmuş bu çocukların, bir şeyleri anlatabilme kabiliyetine kavuşmuş bu çocukların konuşmaması adına yapılan ağız kapatma. Narin ne söyleyecekti ki ağzı kapatıldı? Ya da Narin orada abisine sürekli karşılık mı veriyordu? Yani normal basit bir kavga mıydı bu ev içerisinde? Abisine işte karşılık veriyordu. Abisinin sinirlerini bozacak cümleler mi sarf ediyordu? Bunlar iki kardeşin kavgasında da yaşanabilecek darbeler olabilir açıkçası. Bu yüzden ben izlerken haberleri bu sorulardan birçoğu aklıma geliyor. Sizce Narin'in ağzı kapatılarak öldürüldüyse, ölüm sebebi bu olarak geçti. Neden ağzı kapatılmıştır? Ya bir istismar durumunda ağız kapatılır ki o sadece ağız değil, boğaza da uygulanır. Ya da konuşmaması için kapatılır ağız. Sizin Narin'in neden öldürüldüğüne dair bir fikriniz var mı?
Evet. Hemen okuyorum. 3 makine çamaşır yıkamış. Bütün ne varsa yıkamışlar resmen. Kızın aranması için arama köpekleri için koklatacak kıyafet bile yok demiş. Aynen. Çok çok doğru bir şey söylemiş. 8 şişe çamaşır suyu alıp evi temizlemişler demiş. Evet, 2 saatte olacak iş değil bence. O çocuk birkaç gün önce öldü diyor. Minareyi çalan kılıfını hazırlamış Berrak Hanım demiş. Nasıl bir organizasyon yapmışlar böyle, şeytanın aklına gelmez diyor. Şeytanın aklına gelmez ama emniyet güçlerinin aklına gelip onların evini araştırmaları gerekirdi. Evet, Nevzat'tan sonra Ramazan ve Mehmet Atasoy gidip kontrol etti. O taşları da onlar koydu diyor. Evet, Ramazan 15 yaşında, Mehmet de babası galiba. 21 Ağustos günü akşama kadar temizlik yapmışlar değil mi? Tabii ki 5 saat boyunca kimseye haber vermeden bu kendilerinin yaptıkları bu korkunç olayı temizlemek için bayağı bir mücadele vermişler. Hola.
Hola.
Ne haber?
İyi. Nasıl gidiyor? Dertleşiyor musun?
Dertleştik. Şimdi konuşuyoruz. Seni biraz tabii ki şikayet ettim seni. Biliyorsun.
Öyle mi?
O tabii ki mümkün mü yani?
Ee,
Çok çalıştırdım. Cevap bile veremiyorum dedim.
evet doğru.
Konuşmasın diye demişler. Son görüldüğü video kaydına bile inanmıyorum. O çocukları ayarlayan tarihi saati değiştirmiştir demiş. Şimdi okulun anahtarı amcada varmış. Biz yaptığımız ilk seansta Antik Ghost'tan bahsedeceğim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Antik Ghost da bize ait bir YouTube kanalıdır. Paranormal olaylarla ilgili araştırma yapıyoruz. Kriminal paranormal olaylarla ilgili de araştırma yapıyoruz. Burada ilk seansta okul demişti. Hatırladın mı?
Evet.
Ve okul sesi gelmişti bize.
Doğru.
Bence abiye kuzeni gördü, ondan öldü demiş. Abiyle kuzeni tamam. Görmemesi gereken bir şey gördüğü için demiş. Kamera kayıtları bile doğru değil diyor. Evet. Çocuk kesinlikle görünmemesi gereken şeyleri gördüğü için öldürüldü demiş. Ve söyleyeceğim dediği için, evet, tehdit ettiği için. Bazı soruşturmalara geç kalındı diyor. Babanın çıkınca A Haber'e verdiği röportajda 19 Ağustos'ta kaybolduğunu ağzından kaçırdı, izleyiniz demiş. Hemen bakalım. Görmemesi ve söylememesi gereken bir şeye şahit oldu. Planlı bir ölüm bence ani gelişmedi diyor. Engin abicim selamlar yazan Nick'i farklı ama o bizim şey Antalya'daki Ece.
Tamam.
Buradan Nick'inden tanımam mümkün değil diye dedim.
Tamam, ben yukarıdan yorumları okuyarak, tarayarak geliyorum.
Ha, aşağıda değilsin, tamam.
Uzaya gidecek var mı yok mu bakıyorum.
Evet. Yok yok, bugün gayet iyi çünkü ben şeyi eledim. Chat'i eledim. Eskiler var sadece.
Tamam.
Evet, Narin'e saldırı oldu veya abisinin sapık ilişkisi ikisinde de bağırır, susturulup bir şekilde öldürülüyor demiş. 21'inde değil de 1-2 gün önce öldürülmüş olabilir demiş. Otopsi raporu 21'ini işaret etmişti ama suda tabii ki ne kadar net olur bu bilgiler bilemiyoruz. Bence Hediye ve Salim'in ilişkisi var. Çocuk onları gördü. HTS kayıtlarında sıkça görüşmeleri var. Sabaha karşı bile ama Yüksel'le yok demiş. Salih'in oğlu da bu işin içinde diyor. Ani kızgınlığın devamı olabilir diyor. Evet Engin, ilk konuştuklarımıza geliyor mu olay yavaş yavaş?
Seans mı?
Hayır. Yani ilk bu cinayetle ilgili konuşmuş.
Evet. Yine haklı çıkıyoruz maalesef.
Aileden şüphelenmiştik.
Maalesef haklı çıkıyoruz. Yani her zamanki gibi. Gerçekten haksız çıkmayı tercih ederim yani. Çünkü teorilerimiz hep uçlardaydı. Ve maalesef uçlarda bir sonuca doğru ilerliyor yani olay. Ki ilerledi.
İşte araştırmanın seyrinin ilk önce ailenin etrafında dönüyor olması bu cinayeti çok hızlı bir şekilde çözerdi ama ne yazık ki biz gene hata yaptık. Sehven olduğunu düşünüyorum demiştim. Bununla ilgili biraz muhalefet olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ben aslında muhalefete de muhalefet bir insanım. Çok da yanlış anlaşıldığımı da düşünüyorum.
Biz herkese muhalefet.
<laughs> Yani böyle
Yani biz doğru olanın yanındayız. Yani düz mantık düşünüyoruz.
aklıma yatmayan şeyi şakşaklayamam.
Kafamıza yatmıyorsa ters.
Bak şimdi şöyle bir şey var. Bakın YouTuber'ların yan geliri varmış. Ben mesela bunu öğrendim.
Tabii ki.
Neymiş biliyor musunuz yan gelir? Arkadaşlar korkunç bir şey ama bu. Şimdi mesela iki kişi var. Biri cinayet işliyor, bir televizyon programına ya da Türkiye'ye mal oluyor, ortaya çıkıyor değil mi? Ben şimdi gündeme yön verebilir miyim? 7/24 canlı yayın yaparsam gündeme yön verebilirim. Böyle bir gücüm var. Hem Antik Ghost'u kullanırım, hem Instagram hesaplarımı kullanırım, hem burayı kullanırım ve gündemi değiştiririm. Algı yaratabilir miyim? Şu an burada 500-600 kişi varsa ben onların 350 tanesini kendi düşünceme çekebilirim. Ne yapıyormuşum para kazanmak için biliyor musunuz? Bir YouTuber yan gelir olarak şunu yapıyormuş. Şimdi ben... Ne oluyor?
Anlam veremedim.
Ama elektrikler gitmiyor.
Elektrikler gitmiyor fakat bizim odadaki ışık iki defa göz kırptı.
Hayır, komple kapanıyor.
Ve ilk defa kapanıp açılıyor, evet.
Neyse devam edelim.
Devam edelim.
Şöyle yapıyormuş YouTuberlar. Yan gelir olarak. Hepsi için söylemiyorum. Sabit bir şekilde bir olayın suçlusundan Belli bir ücret karşılığında, ki bu ücret çok büyük bir ücret, bir avukatın bile alamayacağı.
Alamayacağı.
Evet ya, ben buna çok şaşırdım ya.
Tabii 200-300 bin lira para alıyorlar. Ben duydum bunu.
Evet.
O yüzden mesela
Sadece sabit bir şekilde birini kötülüyorlar. Yani birini aklamıyorlar, birini kötülüyorlar.
evet.
Yani bak mesela ona para veren kişiyi aklamıyor.
Evet. Evet.
O
Suçluyu kolluyor gerekirse.
çok suçluyu kollamadan şunu yapıyor. Yön değiştiriyor.
Manipüle ediyor aslında. Suçluyu koruyor ama size çaktırmıyor.
Manipüle ediyor. Evet.
Manipüle ediyor sizi.
Evet, mesela bunu yapabilir bilir mi insan? Düşününce yapar. 7/24 yayın açıp sürekli bir kişiyi size suçlamak istersem bir müddet sonra siz onun suçlu olduğuna inanırsınız ki otomatik olarak inanırsınız. Kafama takık bir şekilde sürekli ondan bahsedersem yani okeydir bence bu, olur yani bu iş. Bu iş olmayacak diye bir şey yok, olur. Birisi hediye etmiş birine. Teşekkür ederiz. Hepsinin adına teşekkür ederim.
Evet, 20 kişiye yetmiş.
Eda da teşekkürler. Yani anlatabildim mi demek istediğimi? Çok kolay bir şey manipülasyon.
Evet.
Manipülasyon zeka gerektiren de bir şey değil. Yani ben
Yani aslında yayıncılığın da okunu çıkaran bazı yayıncılar var yani.
sonra bunu bir avukatla konuştum.
Evet.
Dedi ki avukat şu an dedi bir avukat masrafı dedi.
Evet.
Hani bir suçluyu savunacak o avukat dedi. Bu parayı almıyor dedi. Yani 450-500 bin liradan bahsediliyor.
Tabii alıyor.
Biz dedi şu an 100-150 bin lira alıyoruz dedi yani hani cinayet dosyasına dedi.
Tabii tabii. Onun aldığı 100 bin lira, 200 bin lira. Avukat 100-150 alır. Avukat 100 bin, 200 bin alır.
500 bin TL'ler konuşuluyor.
Tabii tabii. Tabii.
500 bin TL'ler konuşuluyor. İnanılır gibi değil. Yani ben bugün size şu dakikadan itibaren diyelim ki Engin Kelemençe, Allah korusun. Engin Kelemençe atıyorum işte Ahmet'in katili diye başlayayım size. Ahmet kim işte? Ahmet ama gündem olan birisi olması lazım Ahmet'in işte.
Tamam. Yeni patlamış bir olay.
Ahmet yeni öldürülmüş biri olması lazım. Müge Anlı'da falan çıkması lazım. Ben size bugünden itibaren hayatları boyunca aynı memlekette bile bulunmamış Engin Kelemençe ile Ahmet'in ortak yönlerini saymaya başlayayım. İlk yayında yok canım dersiniz. İkinci yayında Allah Allah hakikaten ikisi de Afyon'da, Afyon tesislerinde yemek mi yemiş dersin.
Evet.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Ülkede hepimiz Afyon tesislerinde yemek yemiş olabiliriz yani bir dönem birinde.
Yani tabii ki.
Ama ben size bunu biliyor musunuz? Engin Afyon tesislerinde Ahmet'le yemek yemiş dediğim zaman siz dersiniz ki bu Engin'in yemek yemiş.
Yemek yemiş. Veyahut da Ahmet'in gittiği yerde yemek yemiş. O bile yeterli.
Bitti. Yani çok kolay ya.
İşte maalesef izlerken işte izleyici bazen fark etmiyor.
Çok kolay ya.
Yani kaliteli, dürüst yayıncılıkla böyle manipüle yayınları karıştırıyor veya destekli oluyorlar. Yani birbirlerini teşvik edip destekliyorlar.
Tabii ki destek.
Birbirlerini destekliyorlar.
Telefon geliyor.
Tabii tabii.
Telefon geliyor diyor ki işte diyor ben tabii ki ben diyor.
Yok, YouTuber'ler de destekliyorlar birbirlerine. Sakal alıyorlar. Evet evet.
Sakal alıyorlar tabii ki. Bir telefon geliyor işte diyor ki ben onları diyor orada gördüm diyor, kapatıyor fake telefon.
Bizi o yüzden sevmiyorlar. Tekiz ya, dürüstüz. <laughs> O yüzden.
Yo bence